İki yönü var bunun. Birincisi Risale-i Nur Rahim ve Hakim ismine mazhardır dedik ya, esmasının tecellisine mazhardır dedik ya. Günümüzün insanı zayıf hocam. Zayıfa dokunmazsa, dokunursan düşer. Eskiden mesela bir Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi bir hazret karşısındaki muhatabına ey münafık dediği zaman adam sarsılmıyordu. Diyordu ki bak, Abdülkadir Geylani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın günümüzdeki varisidir. Bir ilim adamıdır diyordu. Şerir bir adamın beni takdir etmesindense böyle her hali hayır olan bir adamın beni ikaz etmesini tercih ederim diyordu. Yani kötü, nefsani bir adamın beni alkışlamasındansa bir mürşidin beni ikaz etmesini tercih ederim diyordu ve manen sarsılmıyordu. Hazret bana münafık deyince benim kökten bir münafık olduğumu söylemedi. Bana ne dedi? Kardeşim bak şu özelliğin münafıkların özelliklerine benziyor, bu özelliğini değiştir dedi. Ya ne güzel bir ayna var elhamdülillah. Ben göremiyordum o özelliğimi, o zaafımı. Keşke hep etrafımızda böyle aynalar olsa da bize gösterse. Biz göremiyoruz zaaflarımızı. Bana böyle Hazret gösterdi diyordu. Fena şeyh, fena fir Resul ve fena fillah'a ulaşıyordu. Günümüzün insanına hocam takdirden başka en küçük bir söz söylemenizi kabul etmediği gibi çocuğa, adama hikaye anlatsan anlamıyor, menkıbe anlatsan anlamıyor, hikmet anlatsan anlamıyor. Şimdi bu zayıf adama Aziz Sıddık kardeşim demen lazım. Üstad Hazretleri bize niye Aziz Sıddık diyor? Çok mu aziz olduk? Günahtan uzak durarak çok mu aziz olduk yani? İmanın izzetini çok mu temsil ettik? Yok değil. Aziz diyor, böyle olun diyor. Aman günaha düşüp kendinizi zelil etmeyin diyor. Bunu bir emir görüyoruz. Başımızın okşanması görüyoruz. Şefkat lisanıyla konuşuyor. Kardeşçe yaklaşıyor. Bize kardeşim diyor. Eğer bize geçmiş alimlerin ifadelerini kullansalardı belki sağa sola savrulacak ve kaçacaktık. Onun için Risale-i Nur'un hani Rahim ismine mazhariyetinden ötürü günümüz insanın ihtiyacına göre bir yerde hocam ihtiyaç neyse onu vermeniz gerektir. Adam zil doymuş, şişmiş, karnı doymuş, en güzel yemekleri yemiş, üstüne yeni bir yemek ona götürmeniz doğru olmaz. Belki ne götürüyorlar adama? Onu hazmetmesi için bir içecek götürüyorlar değil mi? Soda götürüyorlar, bir şey götürüyorlar. Nerede neyi vereceğinizi, ne diyeceğinizi bilmeniz lazım. Buna alimi müdakkik denir. Alimi muhakkik hakikati bilir. Alimi müdakkik durumun doğrusunu bilir. O anda ne vermeniz gerektiğini bilir. Bediüzzaman Hazretleri müdakkik bir alim olduğu için bizlere daha çok rahmet ve hikmet veçesiyle konuştu. Ama çok güzel tespit etmişsiniz. Bu soruyu daha evvel hiç duymamıştım. Çok orijinal bir soru. Yani Risale-i Kur'an-ı Kerim'de cennet ve cehennem hep anlatılıyor, iç içe anlatılıyor. Bir de e, buradaki en büyük yanlışlık, insanı sadece böyle güzelliklerle yola gelir zannediyorlar. Anne babalar çocuklarını terbiye ederken öyle terbiye olduklarını zannediyorlar. Halbuki benim en mutlu olduğum zamanlardan bir tanesi nedir çocukluk yıllarımda biliyor musunuz? Bir gün, yani söylemek doğru olmayacak neyse. Yani her birerlerimiz yaşadığımız Allah için bir sıkıntıyla ilgili en büyük mutluluğunuzu sorduğunuzda onu söylersiniz.
Yani şurada şöyle bir şey yaşamıştık elhamdülillah dersiniz. Onu gerçekten nefsi bir şey yapmadım, imanımdan ötürü yaptım dersiniz belki. Belki arkadaşlara uyduk, güzel insanlara uyduk, yaptık dersiniz. Sadece insanların nefsine hoş gelen şeylerle insan ıslah olan bir varlık olsaydı Allah ona sadece cenneti anlatırdı. Demek ki insan ikaza, ihtara, idara da ihtiyacı var, iltifata da ihtiyacı var. Şu andaki Müslümanlar çoluğunu çocuğunu yetiştirirken, insanlara hakkı hakikat anlatırken sadece bu üslupla konuşmaları gerektiğini zannediyorlar. Her iki hakikati de dosdoğru anlatmak lazım, ortaya koymak lazım. Şahsın kendisine taarruz edilmemesi lazım. Fakat hakikat apaçık ortaya konulması lazım. Yani hani hekim hastayla uğraşmaz kalmaz, hastalıkla uğraşır ya, hastalıkla uğraşacaksın, şahısla uğraşmayacaksın. İşte Üstadımız Hazretleri ne yaptı? Orada rahmet ve hikmeti kullandı ama dediğiniz meseleyi de cem etti. Yani Risale-i Nur'un her yerinde o muvazene korundu hocam. Üstad Hazretleri ne yaptı? Mesela hemen birinci sözden hatırlayalım. Birinci sözde ne oldu? Birisi bir sultanın ismini aldı, birisi almadı. Sultanın ismini almayan gittiği her yerde zelil ve perişan oldu. Kendi gücüne güvendiği için zelil ve perişan oldu. İşte bu zelil ve perişan olmak yediği tokatın, o cehennemin cilvesidir. İşte orada aziz tutulması cennetin cilvesidir. Bunu o hakikatin içerisine her iki veçeyi de üstadımız bütün sözlerde oraya her iki veçeyi de yerleştiriyor. İstersen ikinci söze bak, istersen üçüncü söze bak. İşte üçüncü sözde mesela ikinci sözde ne yapıyor? İşte birisi kendisini dostlar meclisinde görüyor. Birisi kendisini böyle matemhanede görüyor. O da işte hayatı kendisine azap ediyor. İkinci sözde de aynısı. Aynı muvazene vardır. Yollar ta gide gide hep ikileşir Risale-i Nur'da hatırlarsan. Her yerde takva dairesi içerisinde kalmanın günahın içerisinde hiçbir mutluluğun olmadığını anlatır üstadımız. Günahın içerisindeki zillet ve sefaletin olduğunu, işte istikamet içerisinde yaşamanın huzur olduğunu anlatır. Yani balığın mutluluğu nerededir hocam? Kendisine yasak olmayan hayattadır. Balığa yasak olmayan hayat neresidir? Alem neresidir? Suyun içidir. Balığa yasak alem neresidir? Suyun dışıdır. Balık suyun dışına çıkarsa tencereye düşer. Yağlı kazana düşer. İşte insan da aynen öyle tencereye düşer gibi kendisine yasak, yasak aleme girmeye çalışırsa yağlı kazanın içine düşebilir. Risale-i Nur'da bu muvazene her yerde anlatılır. Takva dairesinde yaşayan şöyle oldu, takva dairesinde yaşamayan böyle oldu. Hani demin sorulardan birinde de vardı. Her bir günah içinde küfre giren bir yol vardır. Kalbe düşen bir kir, kir, bir günah orada küçük bir lekeyken tekrarıyla veya zamanla tövbe ve istiğfarla temizlenmezse kalbi yutan bir kurt olur, bir yılan olur. İnsanın bütün mahiyetini yutar, dünyasını ahiretini perişan eder diye bütün derslerde, yani sözlerin bütün derslerinde de vardır. Haşir bahsine de baksan, haşir bahsinde de vardır. Biri öldükten sonra dirilmeyi kabul eder, ötekisi kabul etmez. Kabul etmeyen işte cehennem yolunda yürüyeni, kabul eden cennet yolunda yürüyeni temsil eder.
Yani nurun baştan sona neresine bakarsak bakalım o muvazene vardır. Açıktan böyle her bahsiste işte bu cehennemliktir, bu cennetliktir demez ama işte kaybetme ve hüsran yoludur diye anlatır. Yani imanda ne büyük saadet, imansızlıkta da ne büyük azap olduğunu görmek istersen şu temsili hikayeciyi benimle beraber dinle derken yolun ikisini de gösterir.